Merhabalar arkadaşlar. Bu dersimizde Aksam-ı Seba konusunu ele alacağız. Arkadaşlar, Arapçada fiiller esas itibariyle sülasidir. Esası kökü, yani kök, ana fiil sülasidir. Sülasi ne demek? Üç harflidir yani. Fiilin üç harfi vardır kök olarak. Bu da mazi fiildir. Mazi fiil Arapçada kök fiildir. Yani diyelim ki şeribe, içti fiili ele alıyoruz. Şeribe ana fiil olarak yeşrabuyu değil şeribeyi alarak konuşuyoruz ve onun sahih mi yoksa illetli mi olduğunu mazi 3 harfine bakaraktan anlıyoruz. Mesela gidip de şahede 4 harfli bir fiile bakmayacaksınız. Ya da istagfara gibi 6 harfli gidip fiile bakmayacaksınız. Neye bakacaksınız? Köküne bakacaksınız. Yani şahede diye bir fiil gördüğünüzde gidip şehde'ye bakacaksınız. İstagfara gördüğünüzde başındaki iste atıp gafara fiiline bakacaksınız. Mezit fiillerde bunu biz anlatacağız. Sülasi mezitlerde hangi harfler fazla? Orada köke nasıl inmemiz gerektiğini, fazlalık harfler hangileridir orada anlatacağız. Şu anda biz esas ana fiile bakıp bu fiilin hangi grupta, Arapçada hangi gruba girdiğine bakacağız. Yani fiilin harflerine bakıyoruz. Fiilin harflerine bakıp sessiz harflere bakaraktan, seslere değil harflere bakaraktan fiiller Arapçada gruplara ayrılıyor. Yani hangi tip harfler var? Eğer fiilinizde, 3 harfli fiilinizde, kök olan 3 harfli fiilinizde vav, y başta değil de arada ya da sonda elif varsa bu, isterseniz sondaki şu vaziyette bir elif olsun. Bu fiiliniz illetlidir. Mu'teldir yani. İlletli. Buna göre fiiller Arapçada illetli fiiller ve içinde bu harfler yoksa sahih salim fiil olarak ikiye ayrılıyor. İlk önce ana olarak iki ana gruba ayırıyoruz. İlletli olanlar, yani eğer fiiliniz, bakın İllet de şu illet harflerinden bir tanesi olup baştaysa bu, yalnız arkadaşlar elifi başta hiçbir zaman koymuyorsunuz. Elif başta olmaz illetlilerde. Vav'la başlamış vaade. Demek ki vav'la ama illet harfiydi ya vav. Şimdi illet harfini şuraya koyalım. İllet harfimiz vav'la başlamış vaade yaidu. Öyleyse bu illetli bir fiil. Ama başta olursa illet harfi buna misal deniyor. Y illet harfi başa gelmiş y ise zaten çok fazla böyle fiil yok yani y ile başlayan. Y ise ümitsizliğe y ise düştü. Zaten Türkçe'ye geçmiş olan bir fiil. Bu fiil öyleyse illetli fiildir. Y ise y yesu. Demek ki adı misalmiş. Arkadaşlar orta harfinde varsa bu illet harfi orta harfinde varsa yani kâle yekulu, ba'a yebi'u, nâme yenamu gibi bir fiilse öyleyse bu hangi gruptan? Ortası boş yani ecvef. Ortası bakın kâle yekulu ortası bu. Ba'a yebi'u, nâme yenamu. Orta harfleri böyle illet harfi var. Öyleyse bunlar ecvef grubundanmış. Son harfte eğer son harfte illet harfi varsa yani bu illetli dediğimiz vav, ye, elif dediğimiz harfler fiilin son üç harfli fiilin son harfi ise radiya, radiyallahu anhu. Bakın ye gelmiş. Da'a, bakın elif gelmiş. Rama, elif maksure gelmiş. Ra'a, gene elif maksure gelmiş. Hem de hemze var. Bu da hem iki türe giriyor. Hem mehmuz yani hemzeli hem de nakıs bir fiil işte görüyorsunuz. Buna benzeyen sonu illetli olanlara da nakıs fiil deniyor. İlletli fiillerin grupları bunlar. Bir de bazı fiillerde iki tane illet harfi oluyor. Yani vaka yaki koruduğu gibi. Bakın vav da illet harfi, y de illet harfi. Bir tane normal harfimiz bir tane var burada. Tava. Bakın illet harfi iki tane ve yan yana gelmiş. Tava katladı demek. Bu lefif demek. Yani iki tane illet varsa lefif deniyor. Eğer arada böyle bir harf varsa lefif mefruk, böyle olursa makrun, lefif makrun yani birbirine yakın manasında böyle isimler verilmiş arkadaşlar.
Şimdi sahih olanlar, yani içinde illet harfi olmayan fiil grupları, bunlar da salim fiil, talebe, darabe, yadrubu, talebe, yatlubu gibi salim. Yani salim ne demek? Tekrarı yok harfte, tekrar yok. Harfte zaten hemzeli olursa hemzeli olanlar mehmuz deniyor. Ama bunlar da sahih fiiller. Mudaaf da yani medde diyelim. Farre kaçtı, dakka vurdu, böyle tak tak diye vurdu manasında ya da ezdi manasında bir kelime. Medde uzattı. Bakın harf tekrarı var. Bunun için mudaaf deniyor. Yani bakın kalle var mı burada harf tekrarı? Evet, lam görüyorsunuz şeddeli. Şedde, şedde çekti gerdi manasında bir fiil. Bakın harf tekrarı var. Şedde ve 3 harfli olacak. Dikkat edin arkadaşlar. 3 harfli olacak. Yani gidip de 4 harfli gidip de selleme deyip aa burada harf tekrarı var. Sakın böyle bir yanlışa düşmeyin. Selleme kaç harfli? 1, 2, 3, 4 harfli. Bunun aslı nedir? Selimedir. Selime kurtuldu. Yani bu mezit bir fiil. Sakın karıştırmayacaksınız. Yani önemli olan sülasi 3 harfli olanlardan bahsediyoruz. Ana harflerden bahsediyoruz. Tamam mı? Fiiliniz 3 harfli. Ondan sonra şeddeye bakacaksınız. Evet, bunlar mudaafmış. Sahih fiil grubundanlar. Eğer içinde fiilin hemze varsa, yani 3 harfli olup hemze varsa, yani emara, emretti. Şimdi arkadaşlar bu hemzeyi görüp de bunu illetli zannetmeyiniz. Hemze harftir. İllet harfi değildir. Bu fiil sahih fiildir. Sadece içinde hemze olduğu için mehmuz deniyor. Hemzeli deniyor, o kadar. Ekele, ahaze, mesela ahaze. Size isterse böyle yazsınlar arkadaşlar. Bu böyle yazmakla buradaki hemze atılmış olmuyor. Zaten yanlış, eğer hemze yazmamışsa yanlış yazmıştır aslında. Ahaze ama yanıltmak için yaparlar. Aldı demektir. Mehmuzdur ve sağlamdır. Sağlam fiildir. Sağlıklı fiildir. Hastalıklı değildir. Bunu çok karıştırıyor öğrenciler. Se'ele. Bakın arkadaşlar. Sele dese ne olur? Se'ele dese ne olur? Sele aktı demektir. Hangi gruba girer? Tabii ki ortasında ne var? İllet harfi var. Öyleyse hangi gruba girecek? Hop. Ecvef grubuna girecek. Se'ele ise hangi gruptandır? Sahih grubundandır ve mehmuzdur. Yani hemzelidir. Sordu, istedi manasında bir bu aktı, sel oldu manasında. Görüyorsunuz.
Karıştırmamak lazım bunları. Önemli bu açıdan. Evet, eğer harf tekrarı yoksa ve içinde hemze yoksa bunlar gene salim sahih olarak adlandırılıyor. Tekrar ediyoruz. Mehmuz denilen grup, sakın yanlış anlamayın. Bunlar sahihtir. Mudaaf da sahihtir. Farklı değiller arkadaşlar. Arkadaşlar, aksam-ı seba deyince kısaca bunlar anlaşılıyor. Fiillerin 3 harfli sülasi fiillerin grupları neye göre? Sessiz harfe göre. Sese göre değil, sessiz harfe göre bölümlere ayrılması demektir. Çünkü seslerine göre olursa, eğer seslerine göre olursa o zaman bu grup bablar grubunda inceledik. Sülasi fiillerde bablar, birinci bab, ikinci bab nedir? O videomuzu izlersiniz. Arkadaşlar size iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.